Cümleten herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. O zaman hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Başlayalım Red Ball 4'e de. Şöyle. Bu arada <clears throat> ilk defa oynuyorum bu oyunu arkadaşlar. Vallahi ilk defa oynuyorum yani. Nasıl yapacağız onu? Hop. Hop hoppa. Geçtik. İkinci seviye. Allah, alamadık onu. Bir dakika, almam lazım. Daha oyuna yeni başladım arkadaşlar. Bir dakika, nasıl geçeceğim? Şuradan atlayacağız herhalde. Hop. Aynen. Hayır. Şunları nasıl öldüreceğiz? Hop, öldürdük. Bir dakika, şunu şöyle ileri alayım. Abi. Yok. Yaptık arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz? Aa bak, şey yaptık. Güzel. Üçüncü seviyeye geldik. Abi abi ah. Hayır ah. Tamam, öldürdük. Seni şöyle bir atalım mı? Atamıyoruz ki. He, bunun üstünden şey yapıp böyle çıkamayız ki. Nasıl yapacağız beyler? Şöyle şunu şöyle şöyle yapamıyoruz beyler ya. Nasıl geçeceğiz? Bunu ileri atmak lazım yani bunu. Hop. Şöyle git ileri abi. Olmuyor ya. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Bir dakika arkadaşlar, şunu geriye atıp tekrar deneyeceğim, bir dakika. Geliyor mu? Hadi. Geriye at. Hop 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 hop. Hadi. Ya. Oğlum. Gelmiyor. Hadi geldi bu sefer, geldi geldi.
Evet oldu. Hop. Ah, en sonunda ya. Arkadaşlar en sonunda. Hayır, hayır. Şuradaki yıldızı almak istiyorum. Hayır. Hop. Hayır. Şunu öldürmek lazım. Hop, öldürdük beyler. Güzel oldu, bir dakika orayı şöyle geçeceğiz. Hop, aldık bunu. Çok güzel. Reklam girdi. Evet, dördüncü seviyeye geldik şu an. Bir dakika. Dördüncü seviyeye geldik. Şimdi şuradan geriye çık. Var gücünle atla. Hop. Olmuyor. Yıldız almasak olmaz mı ya? Allah kahretmesin. Bir dakika bir dakika. Bunu geriye çıkıp geriye şey alabiliyoruz herhalde. Bir dakika. Seni geriye atmam lazım. Geriye git, geriye. Geriye git. Allah'ın belası. Geriye git. Gitmiyor, tamam. İleri gitme şimdi. İleri gitme. Hayır, ileri gitme. Hop. Allah belanı vermeye. İleri gitme, gitme. Ya abi. Buradan mı zıplayayım ben? Ne yapayım anlamadım ki. Geliyor bu arada, sıkıntı. Şöyle. Şuradan zıplayacağız. Ha. Şuradan zıplayacağız. Dur. Aldık. Tamam. Şimdi hop dur. Tamam. Hayır. Herkes canımız gitti. Bir dakika, şunu öldürmemiz lazım. Bekleyin. Şunu öldürmemiz lazım abi. Niye böyle başladı? Tamam. Dikkat et. Allah belanı vermeye. Yıldızı alamadık. Neyse, sıkıntı yok. <clears throat> Allah Allah Allah, ölüyorum. Ha şunu ez abi, şunu ez. Şunu ez. Tamam. Abi niye sürekli mesaj geliyor bana ya? Bir dakika. Nasıl yapacağız onu? Hop. Allah. O top düşmeseydi iyiydi bu arada ya. Hop.
Şöyle bir refleks yapsın. Şöyle. Şöyle. <clears throat> Bu topu nasıl çıkaracağız abi şimdi? Zıpla abi hadi. Hadi gücüne kuvvet hadi. Hadi gücüne kuvvet hadi hadi hadi. Abi nasıl çıkaracağız ki topu abi? Bir dakika. Hop. Hop. Olmuyor. Oyun niye kasıyor ya? Allah'ım belası oyun ya. <clears throat> Şurayı geçip geleyim ben. Ya abi bunlar varmış ya. Ben de diyorum abi. Allah'ım ya Rabbim. Fark etmemişim arkadaşlar. 2 saattir ben de diyorum nasıl geçeceğiz. <laughs> Ya öncesine bir bakmamız lazım. Seviye 5. Evet evet. Hayır hayır hayır. Canımız kaldı. Abi. Çok hızlı başladın ya. Tamam. Hayır. Oğlum hayır ya. Yapamayacağız galiba. Abi yapamıyorum ya. Abi bir canımız kaldı. Ne oluyor? Allah kahretmesin. Bütün canımız bitti. Şimdi can doldurmam lazım. Evet, reklam izledik geldik. 4. seviye 5, 4. Bir dakika, biz 4'ü geçmedik mi? Bir dakika ya, biz 4'ü geçtik. Hayır oğlum hayır ya, bir dakika. Bir şeye döneceğiz. 5. seviyedeydik. Hayır ya abi. Geçemiyorum ya. Bir dakika atlama. Hop. Dur dur dur. Dur dur dur. Kontrolü sağlayamıyorum ki abi. Hop. Oh. Öldür onu. Öldür onu. <laughs> Hayır.
Ya abi ben niye düşüyorum? Ya. Ha? Abi tekrar başlıyoruz. Tamam. Ya Allah bismillah. Ya abi geriye çık işte ya. Hop. Hop şöyle. Şu gelsin. Abi yapma ya. Nasıl geçeceğiz orayı? Atlayacağız yani, ne yapacağız ki? Abi yapma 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 yapma. Yapma abi. Tamam. Ay yıldızı alamadık ya. Neyse. <clears throat> Seviye 6 gel bakalım. Hop. Hayır. Hayır. Hayır, canımız düştü.
Hayır abi, hayır ya. Hop şöyle. Bunu nasıl alacağız? Şöyle. Bu aşamadan sonra videomuzu bitirelim. Yıldızı alamıyor. Allah belanı vermeye. Hadi. Hadi azıcık daha. Azıcık daha. Ucunda. Oğlum ucunda. Ucunda oğlum. Niye yükselmiyor lan bu? Abi alınmıyor. İnanamıyorum. Ucunda kalıyor ya. Da bayağı ucunda kalıyor. Hadi. Ah aldık yani sonunda. Arkadaşlar şuradan. Bu arada kötü oynuyorum, kusura bakmayın hani. Bunlarda kötü yorum yazmayın lütfen, rica ediyorum. Çünkü oyuna daha yeni başladım. Tam bilmiyorum aşamaları. O yüzden biraz kötü oynuyorum. Alışacağız ya, bu oyuna da alışacağız böyle yani. İnsan olabilir, kötü oynayabilir. Daha yeni başladık sonuçta. Kötü yorum yazmayın. Nasıl yapacağız? Ha şöyle dur bir dakika. Şöyle hadi be. Nasıl yapacağız onu ki? Peki geride ne vardı? O kutuyu şey yapacağız bir dakika. Allah kahretmesin. Tamam, o kutuyu şey yapacağız. At onu. Hop. Bu aşamadan sonra bitireyim videoyu. Allah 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 Allah. Hayır. Hayır hayır hayır. Allah belanı vermeye ya. <laughs> Arkadaşlar o neydi öyle ya? Bir tane canımız gitti o boss yüzünden. Boss muydu? Yok boss değildi de. Ne ki o? Onlar ne sayılıyor <laughs> anlamadım. Hadi götür götür götür. Götür oraya kadar. Ne yapalım kardeş, seni de mi alalım? Bir dakika, kutuyu almamız lazım diyor. Kutuyu alacağız herhalde. Niye zıplamıyor abi bu kadar ya? Canımı düştü ki anlamıyorum. Bölümü bir geçemedik ya. Hop. Şöyle biraz geriye çıkmamız lazım. Şöyle. Olmaz. Şunun üstüne durabilir miyim bir dakika?
Ya abi o kutudan şey yapmamız lazım. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar en sonunda çıkarmayı başardım. Arkadaşlar nasıl çıkardım diye soracaksanız biraz böyle çıkardım. Bu bölüme mi geldik? Abi videoyu burada bitirelim olmazsa. Bir dakika. Canımız bitsin olmazsa da öyle bitirelim videoyu. Nasıl yapacağız? Şöyle yukarı zıplatırken aynen. Hop. Tamam. Çok güzel abi. Alamadık onu, bir dakika. Aldık tamam. Altta çukur mu var? Altta çukur var oğlum. Altta çukur var ya. Hayır. Bir tane canımız kaldı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Arkadaşlar olmadı. Neyse videomuzun burada sonuna gelelim. Bir dahaki Red Ball 4 videosunda ya da başka videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.